Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben Turan Hocanız. Bugünkü konumuz Uygur Türkçesi. Sevgili arkadaşlar bakın, Uygur Türkçesinin Uygurlar tarafından ne zaman kullanılmaya başlandığı tam olarak bilinmemekle beraber Mani e, çevresinde sevgili arkadaşlar on beşinci yüzyıla kadar kullanılıyor. Budist çevrede dini metinlerde on sekizinci yüzyıla kadar ne yapıyor arkadaşlar? Kullanılmaya devam ediyor. Peki sevgili arkadaşlar bakın, Divan-ı Lügatül Türk'te bu dille ilgili ilk bilgilere rastlarız. Ve Divan-ı Lügatül Türk'te Kaşgarlı Mahmut bu dile Hece-i El Türkiye adını vermiştir. Ve tabi sevgili arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut şunu söylüyor. Diyor ki Kaşgar'dan yukarı Çin'e kadar bütün ülkelerdeki hakanların yarlık ve bitiklerinde, yani arkadaşlar fermanlarında ve mektuplarında hangi alfabe kullanılıyormuş? Uygur alfabesi kullanılıyormuş. Sevgili arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut yine bu dili kendi içerisinde dört döneme ayırıyor. Ne diyor buna arkadaşlar? Eski Türkçe, ya eski Uygurca, affedersiniz, Orta Uygurca, Yakın Uygurca ve Yeni Uygurca. O halde arkadaşlar biz şunu söyleyebilir miyiz? Uygurca ile ilgili ilk dil tasnifini kim yapmıştır? Kaşgarlı Mahmut yapmıştır. Peki arkadaşlar bakın. Yine söylüyorum, Mani çevresinde on beşinci yüzyıla kadar, Budist çevrede on sekizinci yüzyıla kadar ne olmuştur sevgili arkadaşlar? Bu dil kullanılmaya devam edilmiştir. Tabi on beşinci yüzyıldan sonra Maniheist çevrede bu alfabe yerini Arap alfabesine bırakmıştır. Bunu da unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bakın, Mani dinini kabul ediyorlar değil mi? Mani dininin kabulü nerede geçiyor sevgili arkadaşlar? Karabalasagun yazıtında geçiyor. Sevgili arkadaşlar, bu alfabeyi kim çözümledi? Müller. Peki Müller nasıl çözümlüyor? Moğol alfabesinin yardımıyla. Ki biliyorsunuz arkadaşlar, Moğollar bu alfabeyi resmi alfabe olarak da kullanmıştır. Sevgili arkadaşlar bakın, bu yazı sistemi üzerine ilk yayımı yine kim yapmıştır? Müller yapmıştır. Çünkü sevgili arkadaşlar çözümleyen kişi ne yapacaktır? Elbette ki İlk yayımı da yapacaktır. Müller yaptığını unutmuyoruz. Arkadaşlar Uyguriye diye bir eser yayın yazıyor. Dört ciltlik bir eser ve bu dördüncü cildini tamamlayamadan ölüyor. Dördüncü cildini kim tamamlıyor? Elbette ki arkadaşlar Gabain, ki Gabain biliyorsunuz sevgili arkadaşlar Göktürk alfabesi üzerine ilk yayım yapan kişilerden biridir. Arkadaşlar bakın, Maniheist metinler. Maniheist metinler üzerine çalışma yapan kişi kim? Lecok.
Yine söylüyorum arkadaşlar, Moğollar bu alfabeyi resmi alfabe olarak kullanmışlardır ki biliyorsunuz Moğollar Uygurlara ne demiştir arkadaşlar? Benim hocam ünvanını vermiştir. Tabii arkadaşlar Uygurcanın Türk dili açısından önemi var. Bu dil açısından önemi nedir? Bir kere unutmuyorsunuz. Dini metinler ilk defa nerede arkadaşlar? Uygur Türkçesi döneminde ortaya çıkmıştır. Tabii şunu unutmayın arkadaşlar. Size şöyle bir soru gelirse, derse ki ilk dini metinler Uygurlar, ilk İslami dini metinler Karahan Türkçesi. Bunu sakın ha karıştırmayın arkadaşlar. E, tuzak bir sorudur. Dikkat edin. Tabii arkadaşlar bakın Çuvaşça ve Yakutça dışındaki tüm Türk dillerinin ana kaynağı olarak kabul edilir. Bu dönemde bağlı, bileşik, koşul cümleleri arkadaşlar sıklıkla kullanılmaya başlandı. Ki biliyorsunuz hani Göktürkçe'de sevgili arkadaşlar ne yoktur? Koşul eki yoktur. Fakat koşul anlamını veren zarf fiil eki vardır. İşte bu dönemdeki arkadaşlar ısar eki, sar eki daha doğrusu ne olarak kullanılmıştır? Koşul eki olarak kullanılmıştır. Devam edelim. Kelime ödünçlenmesi. Yani arkadaşlar hani Çince'den, Moğolca'dan, Sanskritçe'den ne yapıldı? Çeviriler yapıldı. Ve bu yapılan çevirilerde sevgili arkadaşlar kelime ödünçlenmesi yapıldı. Kelime ödünçlenmesi alındı. Arkadaşlar bakın yeni ekler ortaya çıktı. Ve bu yeni eklerin ortaya çıkmasıyla birlikte Türkçe kendini yenileme imkanı buldu. Yani arkadaşlar türetilmiş kelimelerin sayısı arttı. Yine Hint-Avrupa dil ailesiyle ilk defa bu dönemde karşılaşıldı. Eğer sevgili arkadaşlar bakın Latin alfabesi derse Kıpçak Türkçesi. Bakın hatta not yazayım. Latin derse Latin alfabesi derse derse neresi arkadaşlar? Kıpçak. Ama sevgili arkadaşlar eğer eğer Hint-Avrupa dil ailesinden söz ediyorsa sevgili arkadaşlar ne zaman? Uygur Türkçesi dönemi. Bakın arkadaşlar yine bu yazının önemini göstermek için Fatih Sultan Mehmet ne yapıyor? Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'a Uygurca bir mektup yazıyor. Tabii arkadaşlar bakın Altın Ordu Devleti var. Altın Ordu hanları ne yapıyorlar? Bazı fermanlarında ve mektuplarında yine Uygurcayı kullanıyorlar. Sevgili arkadaşlar bakın. Miraçname, Bahtiyarname, Letafetname, Tezkiretül Evliya, Sirecül Kulub, Kutadgu Bilig ve Atabetül Hakayık'ın sevgili arkadaşlar. Atabetül Hakayık'ın iyi nüshası neyle yazılmıştır? Uygur Türkçesiyle yazılmıştır.
Devam edelim arkadaşlar. Genel özelliklerine şöyle bir bakalım. Bakalım bu e, nelerden oluşuyor, nelerden oluşmuyor. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz Uygurca'da ne vardı? N'ye ağzı, N'ye vardı ve bu tek ağzı oluşturuyordu. Fakat sevgili arkadaşlar Uygur Türkçesine geldiğimizde bu N ve Y ağzı olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayrılıyordu. Sevgili arkadaşlar N ağzı Maniheist. Bakın şuradaki N'den aklınızda tutabilirsiniz. Ve tabi e, yine unutmayın, şöyle hatta buraya not yazayım. Maniheist arkadaşlar ağzı Göktürkçe'ye daha yakındır. Göktürkçe'ye nedir arkadaşlar? Yakındır. Yani uzak olan ağız hangisidir? Budur. Bu uzak ağızdır arkadaşlar. Peki bakın çıkma durum eki. Sevgili arkadaşlar hatırlayın. Orhun Türkçesinde hem çıkma durum eki için hem bulunma durum eki için aynı ek kullanılıyordu. Hangi ek arkadaşlar? Yine D, da kullanılıyordu. Ve sevgili arkadaşlar ünsüz uyumuna girmezdi. Burada da yine ünsüz uyumuna girmez, unutma. Bakın çıkma durum eki nedir? Dandır. Tamlayan eki arkadaşlar ın ve nındır. Neden? Çünkü arkadaşlar ilk dönemlerde Göktürkçe'ye yakın olduğu için ın eki de kullanılmıştır. Hatırlayın ın eki arkadaşlar ne olarak kullanılırdı? Ünsüzlerden sonra. Fakat nın şekli neden sonra kullanılırdı? Ünlülerden sonra. İşte sevgili arkadaşlar Uygurca ile beraber bu ek ne yapılmıştır? Hem hem arkadaşlar ünlülerde hem de ünsüzlerde tek şekli ortaya çıkmıştır. Nındır. Zarf eki P, pan, pendir arkadaşlar. Gereklilik kipi nedir arkadaşlar? Guluktur. Bakın bir uyarı yapmam lazım. Sevgili arkadaşlar P, pan, pen olarak kullanılsa da kullanılsa da neden aklınızda tutun sevgili arkadaşlar? Pen, pan, P zarf ilekinden daha çok kullanılır burada. Budist alfabeye baktığımızda arkadaşlar Budist ağza daha doğrusu alfabeden ziyade dın eki çıkma durum eki olarak kullanılmıştır. Fakat arkadaşlar bakın bulunma içinde bulunma için ne kullanılmıştır? Da eki kullanılmıştır. Tamlayan eki arkadaşlar nındır. İster ünlü ile bitsin, ister arkadaşlar ne ile? Ünsüz ile bitsin. Kullandığımız tek bir ek var, o da nın ekidir. Arkadaşlar bakın zarf eki P, pan, pen. Ve yine burada size bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar P neden fazla kullanılmıştır? Pan ve penden fazla kullanılmıştır. Gereklilik kipi de arkadaşlar guluk ve gulukun yanında arkadaşlar sık eki de az da olsa kullanılmıştır. Yani bir iki örnekte vardır fakat nihayetinde var arkadaşlar. Devam edelim genel özelliklerine. Sevgili arkadaşlar bakın Göktürkçe'de kelime içinde ne kullanılırdı? Kelime içinde ortasında sonunda B sesi kullanılırdı. İşte arkadaşlar buradaki kelime içerisindeki ve sonundaki B sesi neye dönüşmüştür? Çift dudak ünsüzü. Şöyle yazayım arkadaşlar. Çift dudak ünsüzü.
Bakın ne yaptık arkadaşlar? Ebir değil evir olarak kullandık. Sebin değil sevin olarak kullandık. Sevgili arkadaşlar, Göktürkçe'de sadece insan isimlerinde kullanılan lerlar eki vardı değil mi? İşte buradaki lerlar eki ne oldu? Fiilde, sıfatta, zamirde kullanılmaya başlandı. Ve dolayısıyla sevgili arkadaşlar hani bütün hepsinde kullanıldı. Hatta hatırlayın, şöyle hatırlatayım size. Sevgili arkadaşlar, e, iki, üçüncü çoğul kişi eki yoktu. Üçüncü emir kipi yoktu. Üçüncü çoğul kişi iyelik eki yoktu. İşte sevgili arkadaşlar, bu dönemde ler ekinin kullanımının artmasıyla beraber bunlarda da ne oldu? Hani kullanıldı ve dolayısıyla çokluk kişileri de ya da arkadaşlar iyelik eki ya da emir kipi ne oldu? Ortaya çıktı. Peki tamlayan eki arkadaşlar ne dedik? Sadece nın şekli var dedik. Tabii unutmayın arkadaşlar, günümüzde olduğu gibi tamlayan ve tamlanan ne yapabilir? Yer değiştirebilir. Arkadaşlar bakınız, görülen ya da hikaye geçmiş zaman eki olarak D eki kullanılırdı. İşte burada D'nın yanında ne ortaya çıktı? Yuk eki ortaya çıktı. Arkadaşlar yine G S A fiilden isim yapma eki Orhunca'da yoktur. Fakat nerede var sevgili arkadaşlar? Uygurca'da ortaya çıkmıştır. Tabi bu ekin istek ve özlem anlamı kattığını da unutmuyorsunuz. Arkadaşlar yine e, gli sıfat fiil eki Göktürkçe'de yoktur. Burada kullanılmıştır. Bakın tamlayan eki, hat, e, özür dilerim. Belirtme durum eki arkadaşlar. Akuzatif ek, n eki Orhun Türkçesinde sadece zamirlerde kullanılırdı değil mi? Orhun Türkçesinde zamirlerde. Zamirlerden sonra. Ama sevgili arkadaşlar burada belirtme durum ekinin kullanımı arttı. Yani hani farklı şekillerde kullanıldı. İsimlerde de kullanılmaya başlandı. Ler eki arkadaşlar, hani söylemiştik bunu, yine söyleyelim. Ler ekinin kullanım sahası genişledi. Arkadaşlar bakın. Göktürkçe'de teci, tacı ve sık ve çı ne olarak kullanılırdı? Gelecek zaman eki olan, olarak kullanılırdı. Aynı zamanda sıfat fiil eki olarak da kullanılırdı. İşte sevgili arkadaşlar bakın bu ekler burada sıfat fiil eki olarak kullanıldı daha çok. Ve G eki bu dönemde gelecek zaman eki olarak ortaya çıkmıştı. Ecek acak ekinin de Osmanlı Türkçesinde ortaya çıktığını unutmuyorsunuz. Yine arkadaşlar ısar eki nerede kullanılıyordu? Eski Anadolu Türkçesinde. Arkadaşlar zamirlerde hal ekleri Orhun Türkçesinde iki tane üst üste gelmezdi. Fakat burada kullanımı görüldü. Arkadaşlar bakın bizni, siz, sizini e, gibi kullanımları arttı. Ek yığılması ki sevgili arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam iki bin on beş Ö A B T sorusuydu. Neyi vermişti? Bazısı, kimisi sözcüklerindeki eklerin hangisi olduğu söylenmişti. Ve dolayısıyla her ikisinde iyelik eki olduğunu biliniz. Ve dolayısıyla burada ek yığılması ilk defa ortaya çıkmıştır. Unutma, aklının bir ucuna yaz.
Ünlü genişlemesi ki arkadaşlar daha çok belirtme durum eki ıgda görülür. Yani ünlü genişlemesinin bu dönemde de yine sıklıkla kullanıldığını bil. Mekmak eki. Arkadaşlar Göktürk Türkçesinde bir tane örneği vardır. Tarımaktır. Dolayısıyla arkadaşlar armakçı ekinde kullanılır. Affedersiniz. Armakçı kelimesinde kullanılır. E, tek bir örnektir ama fakat arkadaşlar, ama fakat dedim, anlatım bozukluğu da yaptım bu arada. E, isim fiil ekidir arkadaşlar. Bakın bir tane de olsa isim fiil eki kullanılmıştır deriz. Ve işte burada arkadaşlar mekmak ekinin kullanımı artmıştır. Tarımak, öcümek, yani bir sürü e, ek vardır. Hatta günümüzde sevgili arkadaşlar bakın kalıplaşmış olarak karşımıza çıkıyor. Hatırlayın e, örneğin çakmak, ırmak değil mi? Örneklerini çoğaltabiliriz. Sar eki. Sevgili arkadaşlar sar eki Göktürkçe'de ne olarak kullanılmıştı? Zarf fiil eki olarak kullanılmıştı. Ki sar, fi, e, sar, zarf fiil eki daha sonra gelecek zaman eki olarak nerede kullanılıyordu arkadaşlar? Evet. Duydum sizi arkadaşlar. Nerede kullanılıyordu? Eski Anadolu Türkçesinde. İşte sar eki burada sevgili arkadaşlar ne olarak kullanıldı? Şahıs zamirleriyle beraber kullanılarak sevgili arkadaşlar ne oldu? Koşul eki oldu. Unutma. Buraya hatta uyarı yazalım arkadaşlar. Bakın e, ya önemli bir bilgi, unutmamanız gerekiyor. Tabii daha sonra arkadaşlar şunu da unutmayın. Buradaki e, şahıs zamirleri sonradan arkadaşlar şahıs ekleri olarak kullanılmıştır. Devam edelim. Devam edelim. Arkadaşlar N G nöbetleşmesi bu dönemde ortaya, ortadan kalkıyordu. Herkes için ne kullanılmıştı arkadaşlar? Doğru mu? Peki bakın ortadan kalktı. Sadece ne oldu arkadaşlar? N eki kullanılmış oldu. Çıkma durum eki neydi arkadaşlar? Dındı. Peki bulunma durum eki neydi? Daydı. Fakat arkadaşlar Orhun Türkçesinde hem çıkma eki olarak hem de bulunma durum eki olarak ne kullanılırdı? Da kullanılırdı. İşte bunun yerine neyi kullandık arkadaşlar? Dını kullandık. Uygur Türkçesinde Z eki, Z harfi dışında bütün harfler birleşik yazılır. Ve arkadaşlar Orhun Türkçesindeki erinç edatı ekli olarak kullanılır. Ulatı edatı ulayı olarak kullanılır. Sevgili arkadaşlar bakın. Gura zarfı ile ki bu dönemde kullanılmıştır. Yine F, H, J, V sesleri bu dönemde de bulunmaz. Arkadaşlar bakın başlangıçta bu alfabe kaç harftir? on dört harftir. Ve daha sonra harftir. Daha sonra arkadaşlar bakın dört tane daha ilave edilmiştir. Toplamda on sekiz harf olmuştur.
Yine tabii şunu da söylemekte fayda var. Bakınız, matbu harfler arkadaşlar, matbu harfler ilk defa bu dönemde bu dönemde kullanıldı. Yine şunu da size söyleyeyim. Şöyle yapayım. Hem kağıt arkadaşlar hem de taşa, kağıt ve taşa ne yapılmıştır? Eserler yazılmıştır. Sevgili arkadaşlar, Uygurcanın ikinci videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.